Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biziz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine yemekle karşınızdayız. Mecbur yemek yapıyoruz. Başka bir içeriğimiz yok zaten. İçerik olarak e, sadece bahçe, o da her günkü gösterilen aynı şey zaten. Değişen bir şey olmuyor. Kazanın altı şey olmuş. Arkadaşlar bugün eşim oruç. Muharrem ayı yok, Muharrem ayı neden ayı çıktı? Şevval ayının orucunu tutuyor. altı gün yollama orucu arkadaşlar. Onu tutuyor. Ee, o zaten her sene tutuyor. Onun için bugün akşam yemeğini biraz erken yapacağım. Normalde çileğe gidiyor diye e, şey yapıyorduk. Normalde geç yapıyorduk hani. Şey yapmıyordu, sorun yoktu. Geç de yesek sorun yoktu. Ama yorgunluğumuzu biraz atmamız gerekiyordu. Ee, şimdi e, şey yaptım arkadaşlar. Bugün eşim oruç, biraz erken başladım tabii ki. Bugün çileğe gidemedik. Niye gidemedik derseniz e, çilekler daha kızarmamış. Kızarmadığı için çavuş aradı. Dedi bir gün daha bekleyeceğiz dedi. Kızarması için dedi. Mecbur kızarmasını bekleyeceğiz. Bekleyecekmişik arkadaşlar. Onun için benimki de bellisiz arkadaşlar. Gelip gitmeyeceğim. Mustafa da diyor ki anne belin rahatsız diyor, gitme diyor. Bugün yine belime yağ aldım. O sürdüğüm yağlardan aldım. Ee, kadın dedi ki ne, ne oldu dedi, fıtığın mı azdı dedi. Ben de he dedim, böyle böyle çileğe gittim dedim. Çilekten dedim dolayı böyle oldu dedim. O da dedi ki ne dikkat et dedi, fıtık dedi fazla şeye gelmez, eğilmeye gelmez dedi. Arkadaşlar yeni kaselerim, bunu çocukların üçü bir olmuş. Anneler günü hediyesi almışlar bana. Bunu e, bana verirken video çekemedim. Çok geç. Çok geç derken yemeği falan yedik. E, yok yemeği yemedik. Sofrayı serecektik. Öyle şey yaptı. Dikkat et.
O en son alacak.
Ört. Böyle bunu almışlar arkadaşlar bana. Çok güzel deseni, çok hoşuma gitti. Mermer desenli. Kutusunu ocağın içine attım. Keşke atmasaydım, gösterdim size. Ben çok...
Var orada.
Ha?
Orada.
Gerek yok aslında. Böyle. Çok güzel arkadaşlar. Rengi deseni çok güzel. Hoşuma gitti yani.
Görüntüsü yeterli.
He, şöyle. Hemen bunu kenara alalım. Bunu belki bugün kullanmayız. Yarın kullanırız. Bugün e, Yusuf çorbası, e, Yusuf çorbası deniliyor arkadaşlar. Kayseri mantısı mı diyeyim, Yusuf çorbası mı diyeyim, ona yapacağım. Dolapta nohutum vardı, onu çıkarttım. E, Yusuf çorbası vardı, onu çıkarttım. Burada tavuk var. Tavuğu haşlıyorum. Bir paket tavuğum vardı dolapta. Onu haşlıyorum. Şey yapacağım arkadaşlar. Pilavın üstüne şey yapmak için. Şuradan hemen sarımsağımı rendeleyeyim. Daha bir saat var zaten, çabuk şey olur. Pilavda şeyde.
Babacığım da oruç.
He, onu yetiştirdikten sonra sorun yok. Salatayı yapıyordum zaten. Salatayı yapıyordum. Mustafa geldi. Su istedi. Ona bir bardak su verdim. O da kümesi temizledi, ilaçladı. Bahçeyi süpürüyor şimdi.
Yusuf çorbasını yani mantıyı arkadaşlar biz salçalı yapıyoruz. Kimisi kremalı falan yapıyor. Daha ben salçalısını yapıyorum. Biz öyle gördük, öyle şey yaptık. Ee, biz e, sarımsak, sarımsağı rendeliyorum işte ilk önce. Ondan sonra şey yapıyorum. Açma Abdullah dolabı. Şey yapıyorum, ne onun adı? Salçasını şey yapıyorum. Domates salçası, biber salçası. Kavuruyorum iyice. Domates sosu olursa domates sosu koyuyorum içine. Onlarla güzel oluyor arkadaşlar. Güzel kaynar suyunu koyuyorum içine, nanesini atıyorum, kaynar suyunu koyuyorum içine. Bundan sonra mantıyla nohudu atıyorum. Abdullah, ört dolabı.
Tamam.
Mustafa'nın askerliği için şubeye gittik geldik. Hani olmuş mu olmamış mı? Gül Hanım hatırlattı, dün konuştuk telefonda. Dedi böyle böyle. Ceza gelmesin dedi. Onun oğluna ceza gelmiş. Bilmemişler. Eskiden celp geliyordu arkadaşlar eve.
Kaç lira anne?
Şimdi celp gelmiyormuş. Ee, E-Devlet'ten bakacakmışım. Biz de gittik onu öğrendik ama Mustafa'nınki daha yıl sonuna kadar e, süresi varmış. Yani daha ka- muayene kağıdı bile falan gelmemiş. on dokuz yaşına girdi ama daha gelmemiş kağıdı.
Oo anacığım hayırlı olsun.
Sağ ol, ne oldu? Ne yok? Ha, kapak.
Bayağı boyatmışım anne.
Hmm. Şeyimi sarımsağımı rendeledim arkadaşlar. Tavuklar da burada pişiyor. Bunu hemen arkaya almam gerekiyor. Şöyle de bu yanmıyor ya. Elle çakmak olacak. Sen şöyle geç bakalım. Sen de şöyle gel. Şimdi şurayı şöyle bir kaydıralım. O günü bunu Abdullah elinden düşürdü arkadaşlar. Yamulttu böyle.
Düzeltebilirim.
Bak tortu içine gitmiş ya. Görüyor musun? Siyah.
Düzelttim. Telli ya anne, çok iyi ya.
Hı?
Telli ya çok iyi, içine bir şey düşmez.
He. Süt falan pişirdiğin zaman ağzına koymaya iyi olur.
Sütlü geçti az önce.
Hı?
Sütlü az önce geçti.
Yarın gelecek buraya. Dün Mustafa puding kalmış arkadaşlar. Pişir, pişir anne dedi. Bunu dedi. Süt olmadığı için şey yapmadım dedim. Sütçüyü aradım, abi ne zaman geleceğim dedim. Abla salı günü geleceğim dedi. Artık yarın geldiğinde yaparım.
Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Dün Rümeysa zorla arkadaşlar bir video çektirebildik. Onu da zaten sizlere yayınladık. Öh, çekmiyor, çekmiyor. Diyorum kızım diyorum şey yap diyorum, ne onun adı? Çek işte hazır olsun şey yap, ne onun adı? Şuradan Abdullah, işin yoksa bitti mi işin?
Ne? Ne oldu?
Bir yere gidecek mi?
Söyle ne oldu?
Bir yere gidecek mi?
Söylesen.
Sen bir yere gidecek mi? Onu söyle bana.
Birazdan gideceğim.
Nereye gideceksin?
Söylesen ne oldu?
Tamam git kutumu bul da geliyor.
Bir, bir, bayağı gidiyor, sonra gideyim.
Tamam tamam.
Domates mi doğrayayım?
Elini sabunla. Elini sabunla. Sabunla elini. Elini sabunla iyice. Ondan sonra getir şu havluya sil. Suyu aç da sıcak su gelsin hele. Kettle'ımız da bozuldu. Domates salçasını bol koyalım arkadaşlar. Domates sosum yok çünkü.
Ne oldu şimdi?
Hı? Ne ne oldu?
Geldim havluya sildim.
Hı. Hadi şeyi doğra.
Domates.
Ha, domatesle maydanozu yıka doğra.
Nasıl doğrayayım? Tahtadan mı doğrayayım?
Ha, ister tahtada doğra, ister normal doğra. Onun niye ikisi oraya oturmuşlar öyle düşünüyorlar?
Ben evet. Ay koku gelince aklıma şey geldi. Sabahki yemek geldi.
Dün Mustafa şeye gidecek diye, köye gidecek diye arkadaşlar. Patlıcan şey yaptırdı. Közlettirdi. Anne dedi akşamdan dedi babam şey yaptı dedi, sabah giderken götürün dedi. Ben de tamam dedim.
Köye mi?
Aman köy nereden çıktı? Üf, tarla işte.
Ben de diyorum abim ne zaman köye gidecek?
He yok yok. Kafam karıştı benim iyice.
Uf, ufacık ufacık mı doğrayayım?
Kafam bir tuhaf oldu. Ha işte. Normal doğra işte. Fazla büyük olmasın. Salatanın içine nasıl doğruyor onun gibi doğra. Oradan su verirler, o kazana acık koydu. Onda bugün de işte şeyi çavuş akşam aradı. Dedi daha çilek kızarmamış dedi. İki üç gün dedi bekleyeceğiz dedi. Onda gitmeyince ben de sabah kahvaltısına zaten Mustafa ile ikimizdik. Sonradan Abdullah da geldi. Rümeysa zaten yok. Eşim de orucu olduğu için
Doldurdum.
ikimiz yedik sadece. Sonradan Abdullah gelince Abdullah da yedi.
İyi mi böyle?
Ben bakayım. He.
Benim için geç gitmek daha iyi.
Nereye geçtim ben?
Akşam şey kutu almaya. Akşamleyin şey yaptılar ya. Dondurma kutularını değiştirdiler.
Abdullah gidip de gelemezlik yapma.
Anne gidip gelmemezlik için değil. Akşamları akşamleyin dondurma bitiyor, yeni katmıyorlar mı?
Ee.
Onun için. Bunu ne yapayım?
Şunun içine.
Ver şuraya koyayım.
Acaba yarın ablan yemek götürse şey olur mu? Bozulur mu ki?
Bilmiyorum, sıcak ama.
Hı, suyu biraz bol olsun arkadaşlar. Hamur çekiyor çünkü nohut da atacağım içine. Bu burada kaynayacak arkadaşlar. Kaynayınca nohutla çorbası şey yüzükleri, yüzük çorbası şey mantıları içine atacağım arkadaşlar. Tavuğum da burada kaynıyor. Bu da pişsin iyice. Bu daha doğrusu Ramazanlıkta aldıydım, dolaba koyduydum arkadaşlar. Bu da burada pişsin. Bu da kaynasın arkadaşlar. Çorbalarını içine atacağım. Ondan sonrasında bir bulgur pilavı pişireceğim. Salatamızı da Abdullah yapıyor. Hemen şöyle.
Bu salata mı?
He.
Ben dedim başka bir şey. Benim mi göstereyim?
Çorbamız burada. Tavuklar da burada. Bu kapak çok güzel arkadaşlar. Telli. Böyle. Ee, en çok bu şeyde kullanılıyor. Ee, ne onun adı? Mısır patlatırken arkadaşlar. Evet. Burada salatamız. Burada domatesimiz. Şurada maydanozumuz. Yıka onları.
Bu ne?
Ben dışarıya gidiyorum, onu yıka. Bahçeye de göstereceğim. Hı. Çocuklarımız arkadaşlar bayağı büyüdüler. Ama öbür küçükleri öldü arkadaşlar. Kalmadı onlar. Bitti. Havluyu da şurayı yıkadı eşim. Çocuğun iki tanesi de buradaymış. Yıkadı eşim. Mustafa da şimdi asmanın şeyleri dökülüyor. Onları süpürüyor. Süpürsene oğlum, burayı dağıtıyorlar gene ha.
Onlar şimdi kafasını kıracağım az kaldı.
Ne yapıyorsunuz lan?
<laughs> Şurayı da şey yaptılar. Buradaki kalabalıkları kaldırdılar nihayet. Eşim kaldırdı. Bu da Abdullah şey Mustafa'nın ses sistemi arkadaşlar. Müzik dinliyor bunda. Bu da canım güllerim. İyi güzel açmışlar maşallah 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 subhanallah. Daha domurcukları da var. Üstünde. Bayağı domurcuk var. Üstündeki domurcuk çok. Bu taraftan da açmış. Bu da incir.
Odunluktaki korku da göster.
He? Ne yolu?
Odunluktaki.
Odunluktaki mi?
Ee, korku göster.
Ne var odunlukta? Ha, korku boş ver aman. Korku bir buçuk ay oldu. Daha bir şey çıkartmadı. Dün asmalarımı topladım. Tabii ki boyumun yetiştiği yerleri topladım. Şuraları falan. Görüyorsunuz zaten. Şurayı çinkonun üstüne biraz çıkabildiğim yerleri topladım. Şuraları topladım. Daha şu an toplamadım. Onu da toplayacağım inşallah. Bitti mi şimdi o kümesi kapattın?
Ee, yok bir iki bir daha dedi.
İkisine de girmeyecekler mi?
Küçük. Şey. Bugün küçüğe bunları katacağım işte.
Cücükleri mi?
Hmm.
Küçüğü zehirlemedin mi? E oradan havadan gene gelir. Hava alır oradan.
Kartonu söktüm, aradaki tel görünüyor.
Oradan işte hava alır diyorum gene.
Bir şey olmaz. Ne yapayım anne?
Kışın soğuk oluyor ya.
Kışın ben ayarladım ayarladım. Kışın köpük yapacağım her yere. Şu an dolabın içinden falan çıkan köpük var ya.
He.
Onları tavana çakacağım. Telin oraya da çakacağım. Soğukluk vurmasın. Kışın bunlara özel şey yapacağım.
Noktalarını göster.
Hı?
Bak şunu görüyorsun değil mi? Lamanın dışını.
Elini mi kestin? Ay.
Lamanın dışını görüyorsun değil mi?
Ne oldu?
Ey.
Video mu çekiyorum bir de?
He.
Anne, lamanın dışı var ya bak şu.
He.
Onun içini iyice yıkayacağım, bir tane daha ayarlayacağım.
Hı.
Belki yarısını keserim. Suluk olarak kullanacağım yarısını.
Hı.
Yarısını da yemlik. Hepsi bir yesin. Yani cücükler de katacağım.
Son bardak.
Ya fakat bir daha içmem ki daha. Büyük de şey yaptım.
Üç tane mi getirmişim artık?
Şu bluzu değiştir artık ya.
Yok eski mi o bulisi?
Oy anam.
Sen sarma yapmıyor muydun?
Hı?
Sarma yapmıyor muydun?
Sarma mı? Ne sarması oğlum?
Sarma çıkarmıştın ya oraya.
Yok.
Ne yaptın abi?
Hı?
Hı?
Bu tencerem var ya çok güzel. Şu da çok güzel ama bu küçük işte.
Bir gün soğuk yemek yesem var şaşacağım ya.
Tamam.
Anladık yine.
Anne Allah için bir gün var ya, öğlenden yap.
Öyle yapacağım oğlum.
Buzdolabına kat.
Hı. Aynen.
Derin dondurucuya kat hatta. Buzlu buzlu getir.
Ondan sonra bu nasıl yemek diye kafamdan aşağı döksün. <laughs> Al Abdullah şunu şuraya koy.
O kadar da değil.
Gülsüm gibi bizim yan tarafta komşumuz vardı arkadaşlar. Ahmet abiyle Gülsüm yenge. Ee, üç tane oğlu vardı onların. Neyse bunlar e, Ahmet abi Ramazanlıkta hoşafla pilavdan artı başka bir şey yemez.
Oo.
İlla hoşafla pilav olacak. Ya da makarna.
Hoşaf, hoşaf güzel de bu içindeki eşki şey oluyor ya.
Neyse. Vişne.
Evet.
Heh. Neyse bir gün Gülsüm yenge hoşafı yine akşamdan yapıyor. Aynı gün de bulgur pilavı pişirmiş arkadaşlar.
Anlatmıştın.
İşte her neyse ondan sonra demiş bak Gülsüm demiş akşamdan kalan pilavı bana yedirme demiş. Taze taze pişir demiş. O da sanki kadın da inat yapar gibi akşamdan kalan pilavı ısıtmış koymuş. E pilav ıs şey sassası kokuyor. Kafasını aşağı dökmüş. Bizimki de aynı hesap olur.
Ben sana değil, yemeğe kıyamam ha.
Evet arkadaşlar, akşam yemeğimiz böyle. Mantı, yani yüsük çorbası, çoban salatası, ondan sonra bulgur pilavı, üstüne de tavuk şey yaptım arkadaşlar, diktim. Akşam yemeğimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.